on Kasım saat dokuzu beş geçiyor. Yıl iki bin yirmi dört Pazar günü. Merak ediyorum. Acaba hanginiz ayakta olup da saygı duruşu göstermek isterdi? Yoksa her biriniz tek tek şikayetçi mi olurdunuz? Evet, kabirlerde ibretlik, nasihat verici bir öğüdümüzle yine karşı karşıyayız arkadaşlar. Ancak akıl sahiplerinin düşünüp öğüt alabileceği. Allah Azze ve Celle'ye hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Selam Allah'ın Azze ve Celle'nin hidayete seçtiği kullar olsun. Allahümme amin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kardeşlerim, hem kendi nefsime hem de sizlere bugünün akıbetiyle ilgili bir nasihatta bulunacağım inşallah. Evet, bugün on Kasım Pazar günü, yıl iki bin yirmi dört kardeşler. Bazen kardeşler soruyor, evet, yalnızlığı sevdiğim doğrudur. Çünkü yalnızlık, yanlış kişilerle beraber yol almaktan daha hayırlıdır kardeşler. Yine mezarlığa geldim kardeşler. Mezar terbiye ocağıdır kardeşlerim. Mezar muhasebe mekanıdır. Mezarlar vahiy ölçüsüyle ve ötenin hesabıyla isabetli kararların alınabileceği, ince duyguların Kur'an ve sünnet ile değerlendirileceği berrak yerlerdir kardeşler. Hep deriz ya, samimi ve berrak olmak. Bakmasını bilen gözler, işitmesini bilen kulaklar neler görmez ki, neler işitmez ki mezarlarda kardeşlerim. Anlamını ve yaşama gayesini yitiren kentlerin ve insanların yanında en diri, en canlı, en anlamlı şehirlerdir mezarlar kardeşler. Kardeşlerim, ölmüş insana nasihat edilmezken ölüler dirilere nasihat ediyorlar. Yeter ki ölümün ibret ve ders verici öğüdünü anlayabilelim.
Vakitleri arasında yalnızlığın yeşerdiği, dünyaya ilgilerin köreldiği, ruhların derinleştiği, ufukların genişlediği, sorumlulukların bir köz bir ateş gibi şuurla döküldüğü, Rabbani yoldaki yavaşlığın hızlandığı, nefislerin, kötü çehrelerin, adi yüzlerinin kaybolduğu, saklandığı, uzaklaştığı, kaçtığı, hayıra ve iyiye uzanışların arttığı, duyguların beyinleri sarstığı her bir kabirdeki bir ölünün ölü toprağının altından çıkıp doğrularak şimdi üstümüzdesin, yarın yanımızda olacaksın diye haykırdığı, kelimelerle, sözlerle ifade edilemeyen eşsiz, anlamlı duyguların, tefekkürün, hüznün, garipliğin, yabancılığın, ayrılığın, özlemin çepeçevre insanı sarıp kuşattığı mezardaydım kardeşler. Kardeşlerim, insanlar uyuşturuluyordu, uyutuluyordu. Sözler anlamsızdı, bakışlar anlamsızdı. Bu kentte sevgiler sahteydi kardeşler. İlişkiler menfaatlere göre ayarlanıyordu. Düşünceler, evet kardeşlerim, düşüncelerimin beni sarıp sarmaladığı mezarlıkların içinde yürümeye devam ediyorum ve mezarlıklara bakarak duygularımı konuşturmaya çalışıyorum Allah'ın izniyle. Kardeşlerim, Kur'an'a teslim olmadan, Allah'ın emir ve hükümlerini yerine getirmeden, Allah'tan başka ilahları inkar etmeden, Allah'ın dininden başka dinleri reddedip, Allah'ın razı olacağı tevhid dinine girmeden Allah'ın huzuruna gitmek ne feci bir akibettir kardeşler. Ah, bunu bir anlayabilseler. Ölüm her an peşimizde. Şunu unutmayın ki isteseniz de istemeseniz de dönüşünüz Allah'adır ve Allah'a hesap vereceksiniz. Sözü uzatmaktan da Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle ne yücedir.